Kanuni Sultan Süleyman'ın mezarına ulaşmak için iki bin on ikide başlayan çalışmalarda sona geliniyor. Türk ve Macar ekiplerinin başkanları gelinen noktayı İstanbul'da bir toplantıyla anlattı. Hedef çalışmaların Eylül ayında tamamlanması.
bin beş yüz altmış altı yılının Eylül ayında Zigetvar kuşatması tamamlanamadan öldü. Öldüğü gizlendi. Kalbi de dahil organları oraya gömüldü. İç organlarının gömülü olduğu türbe daha sonra yıkıldı ve on sekizinci yüzyıldan bu yana da tek bir sorunun yanıtı arandı. Kanuni Sultan Süleyman'ın mezarı nerede? iki bin iki yılından bu yana Türk ve Macar heyetleri de bu sorunun yanıtı için çalışıyor. TİKA'nın desteğiyle yapılan çalışmada gelinen aşama İstanbul'da bir toplantıyla anlatıldı. N T V Dış Haberler Koordinatörü Ahmet Yeşiltepe'nin Kanuni belgeselinin yayınlandığı toplantıda uzmanlar sonuca yaklaşıldığını açıkladı.
Tudjuk, hogy török barátaink számára is kiemelt.
Türbenin olabileceği yer büyük olasılıkla tespit edildi. Orada jeofizik araştırmalar sonucunda Mekke tarafına istikamet eden bir bina kompleksinin olduğunu gösteriyor. Bir Osmanlı yerleşim yerini bulduk. Vefat yerinde yapılmış olan türbe ve külliyeye ait.
Türk uzmanlarsa ihtiyatlı.
Kare planlı bir yapı çıktı ve bunun bir türbe olma ihtimalini güçlendiren veriler var, kanıtlar var elimizde.
on altı Mayıs itibariyle kazılar yeniden başlayacak. kırk kişilik çalışma ekibinin hedefi sonbahar ayları.
Şansımız şu, yüzeyden çok derinde değil ortaya çıkan malzeme, altmış santim kadar derinlikte. Dolayısıyla Eylül ayına kadar büyük oranda o araziyi ortaya çıkartmak istiyoruz.